Merhabalar herkese. RÜYAMCA canlı yayınlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün fizyoterapist Nermin Dilruba TİTİZ'le birlikte olacağız. Sesim düzgün geliyor mu? Bir kontrol edebilir miyiz acaba? Yazarsanız oradan anlayabilirim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tamamdır. O zaman ben şimdi konuğumuzu ekliyorum. Sonrasında da kendimizi tanıtalım.
Herkese merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Ben öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Rüyam 3 Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Kurum Müdürü ve Psikoloğu Kübra Hoca. Şu anda RÜYAMCA canlı yayınlarında ilk kez birlikteyiz. <laughs> Nermin Dilruba hocamızı da konuğumuz olarak aldık. Terapötik tırmanış hakkında konuşacağız bugün. Rüyam 3 olarak ilk canlı yayınımız açıkçası. Biraz heyecanlıyım, o yüzden mazur görün lütfen. Dilruba hocamla da güzel bir yayın olacağını diliyorum. Buyurun hocam, siz kendinizi tanıtın isterseniz.
Aynı durum bende var. Ben de Rüyam'da fizyoterapistlik yapıyorum.
Evet.
Yeni başladım. Ben Nermin Dilruba TİTİZ. Marmara Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü mezunuyum. Şu anda aktif olarak da İstanbul Üniversitesi'nde egzersiz ve spor bilimleri okumaktayım. Bugünkü sizlere anlatacağım konu aslında birazcık daha benim ilgilendiğim sporla yakından ilişkili. İlgilendiğim sporun daha çok terapiye dayalı bir versiyonu diyebiliriz. Terapötik tırmanış. Aslında kökeni dağcılığa dayanıyor. Bugünkü konumuz bunun üzerinde olacak.
Tamamdır hocam. O zaman dilerseniz başlayalım. Herkes için de hem ses geliyorsa hem hazırsak. O zaman <laughs> ilk sorumuza geliyorum hocam. Bir tanımlayalım. Terapötik tırmanış nedir? Nedir? Çünkü yeni bir kavram.
Evet.
Pek duymadığınız bir kavram. Ben de ilk duyduğumda biraz şaşırmıştım açıkçası. O yüzden bir de sizden dinleyelim.
Hocam şöyle, terapötik tırmanış henüz daha Türkiye'ye gelmemiş bir egzersiz modalitesi.
Hı hı.
Avrupa'da çok sık kullanılıyor. Nörolojik rehabilitasyon olsun, pediatrik rehabilitasyon olsun.
Hı
Tırmanışı, yani herhangi bir dağcılık kulübüne üye ya da tırmanış lisansı bulunan fizyoterapistler bunun için eğitime başvuruyor. Ve bunun sonucunda da tırmanış fizyoterapisti oluyor. Bu şekilde de terapötik tırmanış uygulamaya hak kazanıyor diyebilirim yani.
hı.
Terapötik tırmanış nelere gelirsek, terapötik tırmanış özetle bizim bahsettiğim, uğraştığım spor dalı olan bouldering, spor kaya tırmanışı gibi tırmanıştan temel almış bir terapötik yaklaşım tedavi modalitesi. Şimdi diyeceksiniz ki bouldering ne demek, spor tırmanış ne demek?
Hı. Ne demek hocam?
Evet, şöyle bouldering'i birazcık daha gözünüzde canlandırmak istiyorum. Yapay bir duvar düşünün. Bu yapay duvar üzerinde farklı şekillerde, farklı boyutlarda, farklı renklerde böyle renkli renkli tutamaklar oluyor. Bunların da zorluk seviyesine göre rotalar düzenleniyor, yerleştiriliyor. Bu şekilde bir etap oluşturuluyor. Rota gibi şeklinde düşünebilirsiniz.
Hı
Bunu biz tırmandığımız zaman, tepeye ulaşmaya çalıştığımız zaman bouldering olarak adlandırıyoruz. Kaya tırmanışında, spor kaya tırmanışında ise bu yaptığımız tırmanışı kaya üzerinde gerçekleştiriyoruz.
hı.
Yani temel mantık aynı. Bouldering'de bizim tuttuğumuz şeyler yapay tutamak, kaya tırmanışında, spor kaya tırmanışında tuttuğumuz şeyler kaya. Bu bahsettiğim terapötik tırmanışta temelini bunun üzerinden almış, bu mantık üzerinden almış. Yani içinde yine tırmanış var.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. İçinde yine tırmanış var. Peki normal tırmanıştan farkı nedir terapötik tırmanışın?
Evet, güzel soru. Şöyle, normal tırmanıştan aslında çok fazla fark var. Çünkü normal tırmanış ciddi bir endurans, ciddi bir kuvvet vesaire gerekiyor ve tamamen oradaki kayadaki ya da bouldering, o yapay duvar üzerindeki problemleri çözmeye dayalı komplike problemler, bulmacalar diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi biz terapötik tırmanışta aslında bunu istemiyoruz. Biz sadece oradaki tutamaklardan, yapay duvardan faydalanarak yer çekimine karşı egzersizler oluşturuyoruz. Evet, biz de rota düzenliyoruz ama bu rotaların hem derecesi daha düşük oluyor hem de kullandığımız teknikler vesaire farklı oluyor. Ne gibi?
Hı hı.
En bariz fark olarak şeyi örnek verebiliriz. Şimdi bahsettiğim gibi bizim bouldering'de kullandığımız renkli renkli farklı boyutlarda, şekillerde tutamaklar var demiştik. Bunlar ne?
Evet.
Biz bunları işte crimp, edge, pinch, rail, roof bu şekilde farklı farklı jug şeklinde isimler verebiliyoruz. Ama bunların hiçbirisini biz terapötik tırmanışta maalesef kullanamıyoruz. Bizim terapötik tırmanışta uluslararası olarak standartize edilmiş belli bir standart 6 adet tutamağımız var. Bunlar işte ball, joystick, tong, double grip, işte cycle Pardon. Altı grupta inceleniyor.
Dondunuz hocam. Hı
Biz terapötik tırmanışta bu tutamakları kullanıyoruz. Diğer bir farkı ise yine tırmanışta negatif rotalara tırmanabiliyorken özellikle pediatri grubunda biz maksimum pozitifte artı 10 dereceye kadar sistemi kuruyoruz.
hı.
Genelde yere 90 derece dik olacak şekilde duvarı kullanıyoruz.
Hı hı.
Genel olarak temel farkları bu şekilde.
Hı hı. Anladım. Peki çocuklar üzerinde farklı, yetişkinler üzerinde farklı bir çalışma mı gerçekleşiyor o zaman?
Evet, evet. Yani sporculara ayrı bir program uyguluyoruz. Pediatri çocuk grubuna farklı bir program uyguluyoruz.
Hı hı.
Yetişkinlere de farklı bir program uyguluyoruz. Onların da dediğim gibi farklı bir derecelendirme sistemi var. Fakat yine bouldering'de kullandığımız derecelendirme sistemini kullanıyoruz. Bu şekilde.
Hı hı. Tamamdır. Peki terapötik tırmanış hangi alanlarda kullanılır?
Hocam şöyle, evet, biz terapötik tırmanışı aslında çok fazla alanda kullanabiliyoruz.
Böyle bir soru sorsam.
Özellikle kas iskelet sistemi rahatsızlıklarında çok tercih edilen bir yöntem.
Hı hı.
Ama şu an güncel olarak yapılan araştırmalar özellikle pediatri ve nöroloji alanlarında çok fazla kullanıldığını ve çok fazla olumlu yönde hızlı geri dönüş alındığını gösteriyor. Bizim özellikle serebral palsili çocuklarımızda, nörolojik hastalıklardan da multiple skleroz gibi hastalarımız üzerinde çok fazla etkinliği olduğuna dair araştırmalar yapılmış ve bu sonuçlara ulaşılmış.
Hı hı. Oldukça çeşitli alanlarda kullanılıyor diyebiliriz aslında hocam.
Tabii ki.
Yani çok da etkili bir yöntem olduğunu anlatmıştınız. Bu yüzden dilerim Türkiye'de de bu yaygınlaşır ve çok daha faydalı bir hale getirerek pek çok yerde uygulanabilir.
Evet. Umarım, umarım.
Yani onu diliyorum ben <laughs> açıkçası. O zaman hocam şöyle, çocuklar üzerinde, evet yayınımız dondu.
Evet.
Bir saniye. Hı. Çocuklar üzerinde ne gibi gelişimler sağlayabiliriz?
Otizm, serebral palsi. Çocuklar üzerine ne gibi gelişmeler sağlayabiliriz? Şimdi en önemli şeyimiz bu tutamakların her birinin hissiyatı çok farklı. Farklı bir duyu girdisi oluşturuyor. Bizim bu proprioceptive input dediğimiz olay gerçekleşiyor.
Hı
Gross motor fonksiyonlarını geliştiriyor. Özellikle psikolojik anlamda motivasyon, öz disiplin, işte öz saygı, güven, öz yeterlilik bu duyguları geliştiriyor. Bilişsel işlevlilik, emosyonel durumlar, bu tarz parametrelerde biz gelişmeler gözlemliyoruz. En çok gelişme gözlemlediğimizde bu öğrenme çocuklarımızda öğrenme süreçlerinin uyarılması, aynı zamanda problem çözme yeteneklerinin gelişmesi. Bu şekilde örnek olarak verebiliriz.
hı.
Ve ağrısı olan çocuklarımızda o da ağrıdan fiziksel kapasiteye taşıyor.
Tamam.
Böyle bir avantajımız da var.
Peki, tamam, terapötik bir tırmanış. Ama bir de aynı zamanda fizik derslerimizde gözlemliyorum da hocam, mat egzersizleri de yapıyoruz.
Evet, doğru.
Mat egzersizleriyle terapötik tırmanışın birbiri arasındaki farkları nedir? Ya da benzerlikleri var mıdır?
Hı hı.
Hangisi hangi yönden avantajlıdır ya da dezavantajlıdır? Bunları açıklayabilmeniz mümkün mü?
Hı hı. Hocam şu şekilde, bir kere duvar üzerinde yaptığımız için ekstra bir yer çekimine karşı biz egzersizler yapmış oluyoruz. Yani insan, yani çocuklarımız hem vertikal düzlemde hem horizontal olarak ilerlemeler vesaire yapabiliyor. Bunlara yönelik egzersizler verebiliyoruz. Duvarın eğimini yine ayarlayarak istediğimiz oranda yer çekimi kuvvet direncini oluşturabiliyoruz. Bu çok fazla ayarlanması mevcut. Şu an daha fazla modifiye edebiliyoruz diyebilirim. Genel olarak bu şekilde.
Anladım hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu arada izleyicilerimiz arasından soruları olanlar varsa sorabilirler. Yanıtlamaya çalışalım mümkün olduğunca. Çünkü yeni bir kavram olduğunu açıkçası biliyorum. Biraz kafamıza sorular oluşmuş olabilir.
Hı hı.
Ya da daha sonrasında aklımıza gelen sorular olursa her zaman bize ulaşıp bunları sorabilirsiniz. Birlikte yanıtlayabiliriz.
Hı hı.
Ne zaman isterseniz zaten her zaman buradayız. Evet. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Yani genel olarak şunu söyleyebilirim ki terapötik tırmanış, diğer mat egzersizleri az önce sorduğunuz gibi diğer egzersizlere kıyasla standart egzersizler dediğimiz eşdeğer ve kısmen üstün olan bir terapötik yaklaşım olduğu sonucuna ulaşılmış.
Hı hı.
Onun için kesinlikle yani alanlarda kullanılması gereken bir modalite olduğunu düşünüyorum. Hem çocuklarımızın ilgisini çeker, dediğim gibi farklı bir egzersiz çeşidi.
Hı hı.
Siz bunu çok çeşitlendirebiliyorsunuz. Tutamaklar üzerine oyuncaklar yerleştirip, odağını çekip çok fazla farklı egzersizler üretebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve dediğim gibi çok fazla efektifliği var mat egzersizlerine göre. Özellikle rectus abdominis, bizim obliklerimiz, internal, eksternal özellikle mat egzersizlerine göre, bu standart egzersizlere göre ciddi bir fark saptanmış gelişim açısından. Bizim karşılaştığımız serebral palsi, otizm gibi durumlarda tedavi sürecini iyileştiriyor.
Hı.
Öyle diyebilirim.
Çok güzel. Hocam peki kimler terapötik tırmanış uygulayabiliyor ya da nasıl bir ortam olması gerekiyor?
Evet, güzel soru. Şu şekilde hocam, normal standartlarda sadece tırmanış sporu ile uğraşan fizyoterapistler bunu yapabiliyor, terapötik tırmanışı uygulayabiliyor. Hatta Avrupa'da bahsettiğim üzere yani dağcılık kulübüne üye olunması yeterliyken özellikle Almanya'da bu alana çok fazla talep olduğu için belli bir sınırlama konulmuş ve sadece UIAA'ya göre bu bir derecelendirme sistemi 7 derece ve üzeri tırmanabilen fizyoterapistler terapötik tırmanış modalitesini kullanabilir, uygulayabilir diye.
Hı hı. Hmm.
Yani Avrupa'da bu kadar rağbet görürken kesinlikle Türkiye'ye de gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım bizim kliniğimizde de bir ilk imza atmış oluruz.
Umarım hocam. Zaten şu anda çalışmalarımız başladı diyebiliriz.
Evet.
Rüyam 3 olarak bunu da duyuralım. Rüyam Eğitim Kurumlarında. Rüyam 3 olarak şu anda terapötik tırmanışı uygulamak istiyoruz. Çalışmalarını gerçekleştirmeye başladık. Alanı oluşturmaya çalışıyoruz şu anda. O ön hazırlık sürecindeyiz açıkçası. Heyecanlıyız. Öyle diyebilirim.
Evet, ben çok heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Hocam bu arada bir sorumuz geldi. Hemen size ileteyim.
Tabii ki.
Motor planlama becerisine katkısı nedir diyor izleyicimiz.
Şu şekilde asıl amacımız problem çözmeye yönelik olduğu için duvar üzerinde bunun üzerine çok fazla bir olumlu feedback alabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekilde özetleyebilirim.
Anladım hocam.
Bu tutuşlar olsun, kavramalar olsun, tutamakları, dediğim gibi hepsi farklı şekilde, farklı boyutta, farklı bir duyu girdisine sahip.
Tamam. Hı hı.
Onların hepsi bir hamle gerektiriyor ve problem çözme becerisi gerektiriyor.
Evet.
Bunun sonucunda da dediğim gibi çok iyi olumlu feedbackler alabiliyoruz.
Hı. Evet. Benim sormak istediklerim şimdilik bu kadar hocam. Eğer ki başka sorusu olan izleyicilerimiz varsa sorabilirler. Şimdilik yok sanırım. Ama dediğim gibi her zaman bize ulaşıp sorularınızı yönlendirebilirsiniz.
Sanırım yok.
Telefon numaramız üzerinden de bize ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle.
Her zaman iletişime geçebiliriz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yok hocam, teşekkür ederim bu imkanı bana sunduğunuz için, tanıtma fırsatı sunduğunuz için.
Rica ederim hocam, ne demek. Biz çok heyecanlandık bu terapötik tırmanışı duyunca ve istedik ki duyuralım. Daha fazla kişi bilsin, duysun ve bunu da hayatımıza geçirelim istiyoruz. O yüzden de davetimizi kabul ettiğiniz için de biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim hocam. Evet, çok teşekkürler. Emeğinize sağlık.
Hepimizin hocam. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Siz kapatabiliyorsanız kapatın hocam. Tamam. Heh, tamamdır. Yeniden merhaba. Dilruba hocamla beraber verimli bir yayın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi birazcık heyecanlıyım ben de Rüyam 3 olarak ilk yayınımız olduğu için. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Genel bir bilgilendirme yapayım istiyorum şu anda. Biliyorsunuz ki Rüyam Eğitim Kurumları olarak 3. şubemizi açtık. Bağcılar, Güngören ve şu anda Bahçeşehir'de 3. şubemiz bulunuyor. Eğer ki iletişim numaramızdan bize ulaşırsanız size tam konu bilgilendirmesi de yapabiliriz. Bağcılar ve Güngören'deki gibi hizmetlerimiz aynı şekilde devam ediyor. İsterseniz her zaman gelip bir çayımızı içebilirsiniz. Birlikte tanışabiliriz, sohbet edebiliriz, kurumumuzu gezebiliriz beraber. Teşekkür ediyorum yeniden vakit ayıracağınız için. Hepinize iyi akşamlar.